Hızlı moda markaları dediğimiz şeyin esas tartışıldığı konu belki de o kadar hızlı olmaması gerektiği.
Ortalamalarda yüzde yirmi, yüzde yirmi beş markaların hiç dokunmadığı ürünler oluşmuş oluyor. Bu yeni çıkan kanunla beraber bunlar ya imha ediliyordu ya da Afrika veya da Afrika benzeri ülkelere gönderiliyordu.
Ki Afrika'da da biliyorsunuz o tekstil dağları oluştu onlardan oluşan.
Şimdi bunların, evet, bunların önüne geçildi. Artık bunlar imha edilmeyecek, o ülkelere de gitmeyecek.
Bu giydiğim kıyafet bana gelmeden önce nerelerden geçti, hangi sistemle üretildi, hangi kaynaktan çıktı, ben bunu satın alarak hangi sisteme destek oluyorum ve bu ürünün ömrü bittikten sonra bu ürün neye dönecek sorusu hayatımızda ilk defa var.
Oksijen T V'den merhaba. Oksijen Gazetesi'ni yakından takip edenler biliyorlar. Bizim için sürdürülebilirlik çok önemli. Gazetenin çıktığı ilk tarihten itibaren her zaman çevre ve iklim konusu ve sürdürülebilirlik konusunda içerikler üretmeye devam ettik. Ve bunu izleyen süreçte de Sürdürülebilir Yaşam Gazetesi çıkardık. Sürdürülebilir Yaşam Gazetesi'nin içinde de her zaman farklı sektörlerden bu alanda çalışmalar yapanlara yer vermek dışında dünyada neler oluyor, Türkiye'yi bekleyen tehditler neler, bu konuda yapılması gereken, atılması gereken adımlar neler, hep bu konuları konuştuk. Bugün de sürdürülebilir modayı konuşacağız. Hazır giyimin nasıl etkilendiğini konuşacağız. Yanımda Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Ramazan Kaya ve Yönetim Kurulu üyesi sevgili arkadaşım Arzu Kaprol var. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Elif.
Sizleri buraya kadar getirdim. Aslında konumuz çok geniş ve hepimizin geleceğini de çok ilgilendiriyor. Şöyle söyleyebilir miyiz? Dünyayı kirleten sektörler var. Bunun başına enerji geliyor ve ardından da tekstil sektörü. Artık değişmek zorundayız. iki bin yirmi üç en sıcak yıl oldu yaşadığımız. Atılan adımlar var ama yeterli kalmıyor. iki bin otuza yönelik birçok program var, proje var. Şirketler sözler veriyorlar, devletler birçok sorumluluğun altına giriyorlar. Ama hepimizin elinden gelen en iyisini yapması gereken bir noktadayız. Sizler sektörün temsilcileri olarak e, öncelikle Türkiye'deki durumu nasıl görüyorsunuz? Ramazan Bey, sizden bir başlayabilir miyim? Çünkü hazır giyim sektörü Türkiye için çok önemli. İhracat şampiyonu. E, otomotivden ve kimi, e, kimyevi maddelerden sonra gelen bizim için gerçekten de e, Türkiye'nin ekonomisi için önemli bir e, sektör. Durum nasıl?
Aslında sadece tabii ki ekonomik olarak bakmamak lazım. Hem istihdam açısından da bakmak gerekiyor. Biraz önce dediniz, çevreyi ve dünyayı bizler kirlettik. Şimdi de temizlemeye çalışıyoruz bir nebze. iki bin on yedi yılında Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kararıyla beraber, on yedi tane maddesiyle beraber bütün dünya aslında orada bir uyanma durumu yaşadı. Özellikle ülkemizde nereden bakarsanız bir buçuk milyon civarında tekstil ve hazır giyim sektörü için çalışan ve istihdamımız var. Bunun dışında yerel markalarımız, moda ile uğraşan markalarımız var. Toplamda iki milyon insanın bu iş gücüyle beraber çalıştığını görüyoruz.
Tekstil ve hazır giyim özellikle ülkemize baktığınız zaman pamuktan nihai noktaya kadar giden bir entegrasyon olarak düşünebiliriz. Sadece olayı tekstil ve hazır giyim olarak değil, pamuk, iplik, kumaş, hazır giyim ve bunun aksesuar ve biraz önce dediğiniz gibi moda ve tasarım kısmını ve son zamanlardaki özellikle dijitalleşmeyle beraber bu denklemi oluşturduğunuz zaman bu sürdürülebilirlik aslında bütün sektörün full entegrasyonunu sağlamış oluyoruz. Özellikle bu Birleşmiş Milletler'in aldığı karardan sonra hem Avrupa'da hem Türkiye'de bu sürdürülebilirlikle ilgili ciddi çalışmalar sektörümüzde yapılıyor.
Ee, size şunu da sormak istiyorum. Şimdi değişen bir dünya var. Türkiye önemli bir üretici. Ee, birçok e, dünya markasının da üretim üssü aslında Türkiye. Fakat bu kaslarını kaybediyor diye endişeleniyoruz. Ee, bunun birçok nedeni var. Bir taraftan evet rekabet ettiğimiz ülkeler var ve bu ülkelerdeki koşullar şu anda çok farklı. Malum Türkiye'deki ekonomik tablo da e, aslında e, üreticileri çok zorluyor. E, nedir e, son fotoğrafta? Yani şimdi iki bin yirmi dörde girdik. E, nasıl görüyorsunuz? E, dezavantajlarımız neler?
Aslında buna şöyle bakmak lazım. Değişim ve dönüşüm içinde olan dünya, biz de sektör olarak bunlardan etkileniyoruz. Özellikle oluşabilmiş, oluşan alışkanlıklarımızı değiştirmeye, değiştirmemiz gerekiyor. Dijitalleşmedeki olan değişim, özellikle Z kuşağındaki beklenti, biz Avrupa'ya yakınlığımızdan dolayı yapmış olduğumuz ihracatın yüzde altmış dokuzunu Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. yüzde beşini Amerika Birleşik Devletleri'ne yapıyoruz ve diğer ülkeler olarak da paylar bölüştürülüyor. Bu sebepten dolayı yakın Avrupa'yı çok hızlı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Ee, Birleşmiş Milletler'in bu kararından sonra özellikle Norveç'te, Fransa'da, Hollanda gibi Avrupa ülkelerinde iki yıl sonra karbonla ilgili, çevreyle ilgili sıfırlama çalışmaları var. Bununla ilgili aldığı bir takım önlemler var.
Şimdi Avrupa Parlamentosu'nun, Avrupa Konseyi'nin kararları da var bu konuyla ilgili. Ee, birçok hızlı moda markası da bundan etkilenecek. Ben sözü burada hemen böyle e, sevgili Arzu'ya e, vermek istiyorum. E, hızlı moda markaları için çok daha farklı bir dönüşüm ve değişim gerekiyor. E, öncelikle bir sürdürülebilir tasarım nedir? Ve hızlı moda markaları sürdürülebilirlik adımlarını atarken nasıl bir değişim, dönüşüm içine girmeliler? Ee, sen fotoğrafı nasıl görüyorsun?
Ben önce bunu e, müşterilerimizi tanımlama halinden başlayarak konuşmak istiyorum. Çünkü e, çok yıllardır alışageldiğimiz ve bunu ezberden söylediğimiz bir söylemimiz var. Tüketici profili diye konuştuğumuz bir yaklaşım. Benim tüketicim şöyledir, böyledir dediğimiz. Burada e, ilginç olan, müşterilerimizi tüketici olarak adlandırdığımız zaman, yani aslında insan ırkının önemli bir kısmını tüketmek üzerine yaratılmış bir canlı türü olarak tanımlıyoruz. E, ve böyle dediğimiz yerde de sonra tüketmemesini istiyoruz. O yüzden önce bu kavramı biraz değiştirerek başlamak gerekiyor. Yeni bir bakış açısından başlamamız lazım. E, bu yeni bakış açısının içerisinde tüketmek olmayan, türetmek, çoğaltmak, paylaşmak, sürdürmek olan yeni bir tanım üzerinden hareket etmeyi konuşuyoruz çok zamandır.
Ve böyle baktığımızda hızlı moda markaları dediğimiz şeyin esas tartışıldığı konu belki de o kadar hızlı olmaması gerektiği. Ve burada bütün kurduğumuz ilişkilerde, yaşamda kurduğumuz bütün ilişkilerde dayanıklılık, fayda, bütüne fayda ve bütünsel etkisi üzerinden hareket ediyoruz. Bu yüzden sürdürülebilir tasarım dediğimiz şey aslında çok yıllardır Anadolu'da hep var olan, birinin bir varoluşun bir diğerine hizmet etme kültürünü bütüne yayma yaklaşımı. Yani özünde sağlıklı düşünce yollarını yaratmak. Sağlıklı düşünce yolu dediğimiz zaman da yaratılmış ya da üretilmiş her şeyin bir başka dönüşüme geçerek bir diğerine fayda sağlaması, ürün ömrünün uzun olması, onu üretme sistemlerinde bütüne zarar vermemesi, bilakis fayda yaratması. Bu zinciri tasarladığımız zaman aslında bütünsel bir tasarım yaklaşımı tam olarak sürdürülebilir tasarım yaklaşımını geliştiriyor. Biz daha yeni olarak buna sürdürülebilir tasarım diyoruz. Ama bu bizlerin bu coğrafyada D N A'sında olan, nasıl olduğunu bildiğimiz, en geçmişten gelen ve bu toprakların içerisinde ve bilincinde bulunan bir yaklaşım. O yüzden adını belki artık yeni böyle adlandırıyoruz. E, ama bu e, Türkiye coğrafyasının içerisinde çok yüzyıllardır olan bir yaklaşım.
Bunun aslında hani hiç unutulmaması gereken bir yaklaşım olduğunu da aslında acı bir faturayla öğreniyoruz.
Her zaman, evet.
Ne yazık ki öyle. Peki Arzu, Türkiye'ye baktığımızda bazı avantajlarımız var. Bu avantajlarımızı yeterince kullanabilmemiz için biraz önce sizin söylediğiniz gibi aslında iş tarımdan başlıyor. İşte organik pamuktan, iplikten, kumaş üretiminden. Ee, sen dünya markalarını çok iyi takip ediyorsun. Paris'ten de yeni geldin. Ee, ben de şimdi e, dünyanın o dev markalarının dönüşümünü okuyorum. Bazen heyecanlanıyorum ama diğer taraftan da lüks tüketim artıyor. Ee, en büyük cirolara onlar ulaşıyorlar. Yani bu iş nasıl dengelenecek, dengelenebilecek mi?
Belki şöyle hatırlamak lazım. Aslında marka olmak tam olarak nedir? Bir taahhüt. Yani orada olacağının ya da bu ürünün başına bir şey geldiğinde bir karşılığı olduğunun, bunun dayanıklı uzun yıllar ve belli bir kalite sistemine paralel olarak üretildiğinin taahhüdü demektir. O yüzden e, lüksü e, sadece pahalılık olarak adlandırmadığımız bir yerde, yani lüksün bir var olma mekanizmasında onun dayanıklılık, kullanışlılık, e, eskimeme, tasarımsal olarak eskimeme parametrelerini devreye aldığımızda aslında lüksün önemli bir grubu sürdürülebilirliğe örtüşüyor. Çünkü hızlı moda markalarının ana üretim prensipleri aslında çok sayılı kullanıma göre üretilebiliyor çoğu zaman. Ve oradaki hızlı döngü bu sistemi besleyebiliyor. Ama bu sistemin beslenmesi aynı zamanda bunun daha dayanıklı olarak üretilebilmesi için de mümkün. O yüzden burada yeni bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Evet, daha e, lüks kategorideki moda markaları artarken e, bir diğer yandan yeni bir bilinç de ortaya çıkıyor. O yüzden bu iki uç birbirini destekler ve besler nitelikte. Her zaman daha özellikli ve bu Dönüşüme uygun bir bakış açısı gelişiyorken, örneğin Fransa'da da en son baktığımızda e, eti yenmeyen hayvanların derilerini kullanmak neredeyse yasaklanmıştı. E, ve bu çok hoş bir şey. Bu yüzden bunun gerçek bir atık yönetimini bir tasarım ve girdisiyle şekillendiriyor olmak çok gerçek ve samimi bir yaklaşım. Onun dışında durduğumuz yerde bütün bu kalan, yani yaşamımızdaki tüm alanların tasarımsal dönüşümüyle bunu kullandığımız yerlerin dayanıklılığının çoğalması gerekiyor. Yani işin özünde aslında dayanıklılık ve uzun ömür var.
Ramazan Bey, size döneceğim. E, baktığımızda aslında e, Türkiye'nin bu alanda yaptığı küçük küçük çalışmalar var. Fakat önümüzde zorlu da bir yolculuk var. E, Türkiye hazır giyimcileri bu dönüşüme, bu yolculuğa hazır mı veya nasıl hazırlanıyorlar? Hani onların ev ödevlerinde neler var öncelikle?
Biraz önce söylediğim gibi yani bu değişim ve dönüşüm süreci tabii ki kolay bir süreç değil. Bu sürecin aslında tam içindeyiz şu an ve bu süreci yaşıyoruz. Eskiden yaşanan krizler ve ya da bu tarz değişimler daha kısa vadeli de geçişte sağlanıyordu. Ama bu biraz daha orta ve uzun vadeli bir program. Sonuçta bizim ülkemiz bir tekstil ve hazır giyim ülkesi olarak full entegrasyon bir ülke. Bu değişim ve dönüşüm sadece hazır giyimde değil, iplikten biraz önce söylediğiniz kumaş ve konfeksiyon olarak baktığımız zaman full entegrasyonu kapsayan bir entegrasyon. Tabii bu sadece kurumsal kurumların değişmesi ve dönüşmesi bizim işimizi sağlamıyor. Burada devlet politikaları da çok önemli. Bu konuda aslında en hazır sektörlerden bir tanesi diyebiliriz. Otomotiv sektöründen sonra bizim sektörümüz diğer sektörlere göre en hazır sektörlerden bir tanesi diyebiliriz.
Bunun nedeni aslında çok uzun zamandan beri zaten Avrupa ile işbirlikleri içinde en öncü adımları da onlar atıyorlar. Peki Avrupa'da alınan mesela bir karar var, işte e, tekstil atıklarının e, iki yıl içinde artık yakılmayacağıyla ilgili. Bu nasıl etkileyecek?
iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılında en büyük P R'ımız aslında bu söylemiş olduğunuz döngüsel ekonomi. Bu çevreyi kirletmemek adına sizin de özellikle Avrupalı müşterilerimizin bizim şöyle size örnekleme vereyim. Markalar almış oldukları mallarını ortalama yüzde on beş ve yüzde yirmilerini hiç dokunmuyorlar. Ya depolarında kalıyorlar ya da hiç satmıyorlar.
Depo, stok.
E bunun yanında tüketimden gelen, müşterilerden gelen geri dönüşümleri var. Ortalamalarda yüzde yirmi, yüzde yirmi beş markaların hiç dokunmadığı ürünler oluşmuş oluyor. Bu yeni çıkan kanunla beraber bunlar ya imha ediliyordu ya da Afrika veya da Afrika benzeri ülkelere gönderiliyordu.
Ki Afrika'da da biliyorsunuz o tekstil dağları oluştu, onlardan oluşan.
Şimdi bunların Evet, bunların önüne geçildi. Artık bunlar imha edilmeyecek, o ülkelere de gitmeyecek. Bir takım rehab projeleri, bir takım toplanma merkezleri oluşturarak bunlar döngüsel ekonomide recycle proses ederek buna post consumer diyorlar. Geri dönüştürülecek. Bu bizim ülkemiz için yakından tedarik ve yakından coğrafya olarak yakın olduğumuz için çok büyük avantaj.
E, dijital pasaport e, var artık, e, bu başlayacak. Bununla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Dijital ürün pasaportu nedir diye sorayım <laughs> kısaca.
<laughs> Aslında hem geri dönüşümle ilgili olan dijital kısmı, pasaport kısmı var, hem de pamuktan nihai üründen başlayarak kumaş ve konfeksiyon ve ürüne kadar giden bir pasaport kimliği var. Bu pamuktan başladığınız zaman pamuk kısmında özellikle çırçırda kimyasal bir solüsyonla verdiğiniz pigmentle beraber takip ediyorsunuz. Özellikle siz de biraz önce vurguladığınız açılışta işte organik dedik. Şimdi organiğin yanında recycle prosesler, daha farklı rejeneratif tarım veya rejeneratif pamuk kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Daha farklı ürünler kullanarak işte çevreyi kirletmeden bu şekilde bir takip organizasyonu var. Bu takiple beraber dijital bir pasaport oluşturmuş oluyorsunuz. Aslında bu dijital pasaport sonunda nihai noktada nereye gidecek? İşte etrafı veya çevreye e, karbon salınımı olarak çevreye vermiş olduğunuz zararı burada tespit edeceğiz. Biz burada pamuktan nihai ürüne kadar giden bir ülke olduğumuz için burada bir avantajımız olacak. E, aksi takdirde ithalatlar yapacaktık. Gereksiz havayı kirletecektik. Gereksiz zamanlar öldürecektik. Oradaki karbon salınımızın e, salınımı çok fazla çıktığından dolayı bununla karşılığında bir vergiyle karşı karşıya kalacaktık.
E, sektör hazır mı bütün bu e, yeni gelişmelere?
Tabii ki yüzde yüz hazır değil ama en azından bir farkındalığımız var. Bunun için bir çalışmalarımız var. Nihai noktada hem tekstilde ve hazır giyimde. Bununla ilgili yapılan çalışmalarda sadece e, dijital pasaport ya da döngüsel ekonominin dışında e, yenilenebilir enerjiden, atıktan, arıtmadan e, ve dijital kısımlarından tekrar tasarım ve Ar-Ge'yi biraz önce de Arzu Hanım'ın söylediğinden yola çıkarak tüketmeyerek nasıl ürünler üretebiliriz? Daha dayanıklı nasıl ürünler üretebiliriz? Çünkü hızlı moda yerini yavaş modaya bıraktığından dolayı biraz daha rahat ve konfor kıyafetler tercih ediliyor. Ve burada zaman baskısı olmuyor. Bazen avantaj, bazen dezavantaj.
Bunu net olarak söyleyebiliyor muyuz? Biraz önce altını çizmek istiyorum. Hani e, hızlı moda yerini yavaş modaya bıraktı.
Bu yüzde yüz tabii ki bunu söyleyemeyiz ama bunu görüyoruz.
Son üç yılda e, inanılmaz bir değişim dönüşüm var. Hepimiz görüyoruz bunu. E, ama size hani ya, rakamlarla yansıyan nedir onu da merak ediyorum.
Önceden e, sabah da bir toplantımız vardı. Hız ve e, zamanla ilgili daha hızlı hareket ediyorduk. Bu hızlı modanın yavaş modaya dönmesi aslında moda bitti anlamına gelmiyor. Yavaş moda da adı üzerine bir moda. Daha fazla rahat konfor, daha fazla çevreci ürünleri tüketerek ya da kullanarak sonuca gidiyorsunuz. Özellikle pandemi öncesi bir tüketim çılgınlığı vardı. Bu tüketim çılgınlığı insanlar daha fazla üretmek yerine tüketme noktasına gitti. Tükettiğiniz için daha fazlasını istiyorlar. E, standlara baktığınız zaman ya da reyonlara baktığınız zaman daha önceden dört ile altı hafta arasında ürünler değiştirirken bir ara nereden bakarsanız iki ay ile üç hafta arasında ürünlerin değiştiğini görüyorsunuz. E, pandemiden sonra şimdi e, mağazaların vitrine baktığınız zaman aşağı yukarı ortalamada dört ile altı hafta arasında değiştiğini görebiliyorsunuz. Bu yavaş modaya dönüşü, daha rahat ve konfor kıyafetlerin tercih edildiğini biz tabii ki alım gruplarından görüyoruz. Yapmış olduğumuz tasarımlardan, üretmiş olduğumuz ürünlerden görüyoruz. Beklenti ve istek bunun üzerine kurulu.
Bir de Türkiye olarak biraz önce de söylediğiniz bizim çıkış noktamız sonuçta rekabet ettiğimiz ülkeler var.
Tabii.
Biz işin daha basit ve basic kısmıyla uğraşma şansımız bu saatten sonra yok. Bir takım sebeplerden dolayı, işçilik maliyetleri ve de farklı sebeplerden dolayı. Onun için
Pakistan, Bangladeş var. Zaten Çin'le yıllardır uğraşıyoruz.
e tabii ki yani ondan dolayı daha e, işe katma değer, değer katacak. Biz işin adet ve ciro peşinde olmamamız gerekiyor. İşe değer katacak her olayın arkasında olmamız gerekiyor.
Aynen. İşin özü aslında tüm alanlarda bu. Ne kadar değer kattığınızla ilgili. Ee, sevgili Arzu, sen uzun zamandan beri bir moda tasarımcısı olmanın yanı sıra yeni teknolojileri çok iyi takip eden e, birisin e, ve e, bunları da uyguluyorsun. E, hem tasarımlarını uyguluyorsun hem de çok farklı işbirlikleri içinde bunları hayata geçiriyorsun. E, seni son zamanlarda sürdürülebilirlik e, kapsamında da sormak istiyorum. Ne heyecanlandırıyor, neler değişiyor? E, Çünkü ne zaman senin bu yeni yaptığın çalışmaları izlesem acaba bunları biz daha çok hayatımıza ne zaman sokacağız diye düşünüyorum açıkçası.
Aslında çok hızlı ilerliyor. Çünkü tüm endüstrilerde olduğu gibi önce e, savunma, ardından sağlık, ardından aslında nihai kullanıcıya bu teknolojiler geliyor. Ve o skalayı o alanlarda çok yıllardır gözlemliyoruz, yaratıyoruz, üretiyoruz. E, böyle baktığımız zaman benim en çarpıcı olarak fark ettiğim konu insanın beden ve bedenini saran malzemelerle olan ilişkisi. Buradaki farkındalığı artıyor. Bizim bugüne kadar e, İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar geldiğimiz hızlı üretme sisteminde daha çok nasıl göründüğümüze dair bir, e, bir görsel kaygımız var. Şimdi bunun yaklaşımı çok hafif değişmeye başladı. Bunun yanına yeni bir parametre geliyor. Nasıl hissediyoruz? His dediğimiz zaman bu çok büyük bir denklem içine giriyor. Çünkü hissin içerisinde nasıl göründüğümüz de var ama etki alanımız da var. Yani etki alanımız dediğimizde aslında bu sürdürülebilirlik perspektifini bilinçli olarak kullanmaya dair bu giydiğim kıyafet bana gelmeden önce nerelerden geçti, hangi sistemle üretildi, hangi kaynaktan çıktı, ben bunu satın alarak hangi sisteme destek oluyorum ve bu ürünün ömrü bittikten sonra bu ürün neye dönecek sorusu hayatımızda ilk defa var.
Aynen. Özellikle son cümle çok önemli. Ee, belki o, o aşamalara belli zamanlar içinde hepimiz geldik ama sonra neye döneceğini çok bilmiyorduk. Şimdi bunu bilmemizi de sağlayacak bir ortamın içine giriyoruz. Bu bence çok büyük bir dönüşüm.
Çok büyük bir şey ve ilk defa markaların kendi içinde second hand dükkanları kendi içinde açılmaya başladı.
Aynen.
Bu da çok yeni bir yaklaşım. Hiçbir zaman düşünmezdik bunu. Yani olabileceğini bile ihtimal vermiyorduk. O yüzden o markaların da taahhüdünün içerisinde kendi ikinci el pazarının da yaratılmış olması aslında hiç değer kaybetmediğini de anlatıyor. O yüzden o değeri kaybetmeyecek ürünleri yaşamına sokuyor olmak daha doğru bir yaşam algısını gerektiriyor. Bu da çok sağlıklı bir şey.
E, bir de bu yaşanmışlığa verilen değeri de aslında ortaya koyuyor.
Evet.
Ee, en başında söylemiştin, çok kaliteli yaparsan neredeyse senin ömründen çok daha fazla bunların da yaşama şansı var ve buna saygı duymalısın, iyi bakmalısın, bunu öğretiyor bize.
Gayet tabii ki.
Bir e, Yapay Zeka Politikaları Derneği.
<laughs> Evet.
Şimdi e, senin hayatına girmiş. E, bunun hani hazır giyimle, modayla ne ilgisi var veya çok mu ilgisi var? Ben e, bunu okuyunca bir düşündüm. Gerçekten yapay zeka artık hepimizin hayatına çok fazla girdi e, ve e, daha da girecek. Her şeyi de e, hızlı bir şekilde öğrenmemizi de sağlıyor. Bir taraftan e, çok da e, tartışmalar var. Ama hazır giyimin neleri değiştireceğini gerçekten de merak ediyorum.
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şöyle görmek lazım. E, yapay zeka da, sağlık da, tekstil de insan bedenini birinci derecede ilgilendiren bir şey. Çünkü yapay zeka dediğimiz e, aslında ilk başta bizim tasarım yöntemlerini geliştirmede kullandığımız bir alan. Ama yapay zeka ile geldiğimiz yer aslında bir sistem tasarımını gösteriyor ve onu yönlendiriyor olmak. Bu yüzden çok önemli buluyorum yapay zeka politikaları içerisinde var olmayı. E, şu anda bütün oradaki özlük hakları, o hakların hangi sistemlerde olduğu ya da diğer sistemlere ne kadar entegre olabileceğini konuştuğumuz yepyeni bir platform. Ama bunun yanında aynı zamanda sağlık teknolojilerini de konuştuğumuz ve bunu yönettiğimiz YASTED Derneği'nin de başkanıyım. Dolayısıyla insan bedenine değen her şeyi çok önemsediğim bir yerde aslında bizim tasarım algımız değişiyor. Yani daha önce moda tasarımı dediğimiz şeyin bir ilerletilmiş versiyonu sağlıklı düşünce yolları tasarlanmasını sistemsel olarak öngördüğümüz bir yerde ben de yaşamımda yeni alanlar açıyorum. Bu yüzden çok heyecan verici.
Seni takip etmek de çok heyecan verici bu süreçte. <laughs> Çok şey öğreniyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ramazan Bey, size son olarak şunu sormak istiyorum. Hepimiz çok heyecanlanıyoruz yeni işlerle ilgili olarak. Maalesef ülkemizin de gerçekleri var. Ama şu ortamda Türkiye'den gerçekten de işte e, Söke'de e, biliyorum organik pamuk çalışmaları yapılıyor. İşte e, Adana'da var. E, yani gerçekten yani tarladan e, şu giydiğimiz kıyafete kadar bunu sürdürülebilir bir e, süreçte üreten ve bunu dünyaya satan Türkiye'den yeni markalar, yeni şirketler çıkacak mı? E, veya e, hali hazırda olan şirketler bu dönüşüme girebilecekler mi? Umutlan, umutlanmak istiyorum. Hani güzel bir e, süreç başlasın istiyorum bu sektör içinde. Çünkü bunu yakalayamazsak sanki e, çok zorlanacağız ileride açıkçası.
Bir kere yeni kurulan markaların çoğu, yüzdesel olarak çoğu markaya baktığım zaman sürdürülebilirlik üzerine kurulan markalar. Sürdürülebilirlik ürünleri kullanarak yapılan malzemelerden oluşan ürünleri satmaya tarz olarak benimsemiş firmalar. Bunun yanında şimdi biz biraz önce söylediğiniz gibi Söke'de organik üretiliyor. Dünyanın en çok organik üretilen ülkesiyiz biz Türkiye'de baktığınız zaman.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında, organin dışında başka biraz önce de söylediğim rejeneratif tarım ve rejeneratif pamuk da uygulamaları var. Türkiye'de hem yerel markalarımız hem yurt dışına sattığımız alım gruplarına baktığımız zaman konvansiyonelle diğer sürdürülebilirlik arasındaki farklarda şu an yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlerde daha sürdürülebilir ürünler satıyoruz. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş konvansiyonel ürünleri satıyoruz. Ama her geçen yıl bu porsiyon yukarı doğru çıkıyor. Bu aslında bizim için bir avantaj. Biraz önce dedik ya, biz daha fazla değer peşinde, daha fazla katma değer üretebilmemiz lazım. İşte bu sürdürülebilirlik, bu dijital, bu dijital platformlar ve diğer aksiyonlarımız aslında bizim bir değerlerimiz olacak. Bu değerlerle beraber aslında önümüzdeki dönem daha fazla markaları göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
E, belli bir süre sonra yeniden görüşmek isterim. En azından alınan yolun ne olduğunu öğreniriz hep birlikte.
Keyifle.
E, çok da destek olunması gereken bir alan. E, umarım yolumuz açık olur. Çok teşekkürler.
Hep bir.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı zamanda bu röportajı Oksijen'in Sürdürülebilir Yaşam Gazetesi'nden de okuyabilirsiniz. Çok teşekkürler.